Evet. Excel'de giriş, ekle, sayfa düzeni, dosya ve ya kadar dört bölüm gördük. Bugünden itibaren ise formülleri göreceğiz. Ama o kadar çok formüller var ki arkadaşlar. Şuradan ben size birkaç tane göstereyim. İşte en son kullanılan formüller. Bakın burada. Finansal açıdan kullanılan formüller. Mantıksal formüller. Gördüğü gibi eğer, eğer hata, eğer yoksa, metin ile ilgili formüller. Ve böyle devam ediyor formüller serisi. Ben size daha çok pratik hayatta sıkça kullandığımız, özellikle satış ve pazarlama içerisinde sıkça kullandığımız formüller olabildiğince maksimumunu anlatmaya çalışacağım. Burada satış ve pazarlama ile ilgili bir e, ekip var. Kaç kişi? yirmi, yirmi kişi. Şu satırı da sayıyı unutmayın. Bunu saydığı için yirmi bir diye gözüküyor. Hatta e, Ctrl Shift dediğimde şurada yirmi olduğunu göreceksiniz. Bu arada da Ctrl Shift'i öğrenelim. Nedir Ctrl Shift? Bir sayı hücrenin en sonuna gelmek için hem kontrolü C T R L'yi hem de ok yönde yukarı bakan Shift diye tabir edilen e, tuşa aynı anda bastığımızda page down, page down dediğimizde e, sü, e, satırın sütunun sonuna gelmiş oluyoruz. Peki burada nedir? İşte Ali Veli Selami diye devam eden, Yıldırım'da biten bir yirmi kişilik ekibin e, yapmış olduğu, şirketin vermiş olduğu hedeflerdeki oranlarını görüyoruz. Şunu silelim, gizleyelim daha doğrusu. Bakın bunu da bu arada öğrenmiş olalım. Evet, ne diyor? Gizle. Şu anda biz neyi gizliyoruz? Sütunu gizliyoruz. Unutmayın. Şuradan da yapalım bakın. Şuradan örneğin sütun gizle, bu da gizle. Bunları da bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Yani arkadaşlar burada bundan sonraki kısımlarda artık Excel'in bütün komutları iç içe girecek. İç içe girdiği için e, bu da nereden çıktı, e, bunu bilmiyordum diyor iseniz geçmiş derslerle tekrar bakmanızı önemli rica edeceğim. Şimdi dediğim gibi burada temsilci var ilaç sektöründe. Şirketin vermiş olduğu hedefleri tutma kuralı var. Ve burada ben diyeceğim ki eğer şurada bakın arkadaşlar, özellikle bunu yapıyorum. Çoğu e, bu formülleri anlatırken formülün içerisinde bir değer yazıyor. Formülün içerisinde değer yazdığında yarın değeri değiştirdiğinde, değeri değiştirdiğinde e, tekrar dönüp formülün içine giriyorsun. Oysa ben burada sınav notu ve realizasyon diye bir parametre oluşturdum. E, eşittir. Bakın arkadaşlar. Buradaki kural şu. Eğer eğer e, ilgili kişi realizasyonda verilen hedeflerde yüzde doksana gelmişse prim alır diye bir kural getireceğiz. Değilse prim almaz diye getireceğiz. Şimdi bakın ilk formülümüzü başlıyoruz. Eşittir. Bakın arkadaşlar. Lütfen formül dediğim anda F X'e bakın. Eğer diyorum. Bakın eğer. Şurada eğer çıktı. Çift tıkladıktan sonra çift tıkladıktan sonra geliyorum. Diyorum ki bakın şurası yani B iki B iki büyükse bak B, bunu B ikide yazabilirsiniz. Bakın elle de yazabilirsiniz. Bak dikkat edin. B iki elle yazdım. B iki nereden büyükse şimdi buraya büyüklüğü işareti nasıl yapacağız?
Büyüktür işaretini arkadaşlar yine Shift'e basıp hemen yanındaki sağa sola olan ok yönündeki ok gibi gösteren şeye bakıyoruz. Büyükse ve hatta eşitse, eşitse neye? yüzde doksan. Buraya şöyle yüzde doksan yazıyor arkadaşlar. Bu, bu olmaz. Çünkü doksan beş oldu, formülün içine girip düzeltmemiz gerekiyor. Büyükse şuradan bakın arkadaşlar. Noktalı virgül dikkat. Noktalı virgül tırnak işareti. Gördünüz mü? Prim alır diyorum. Prim alır. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül. E, doksanın altındaysa zaten tek kural var. doksanın altındaysa yine tırnak prim alamaz diyorum ve kapatıyorum. Şimdi doksan bir oldu, prim alır yazması. Arkadaşlar gördünüz mü? Prim alır yazdı. Bu kuralı aşağı doğru ben işlettiğimde e, şu an söylemiyorum nedenini. Bakın ne yazacak. Hepsinde prim alır yazdı. Neden? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada doksanı ben sabitlemedim. Bakın burada ne diyor? Prim alır B, I, I üçten diyor. I üç diye bir şey yok ki burada. I üç var mı? Yok. Prim alır I beş var mı? I beş, I beş şurası oluyor arkadaşlar. Yok. Ha, o zaman yapacağımız bir iş var bizim. Hepsi şurada doksanı dikkat alması lazım. Unutmayın arkadaşlar, bir şeyi sabitlemek istiyor iseniz o sayının ortasına, o sayının ortasına yani düşey olarak gidiyor ise ya sütunlardan aşağı gidiyor ise onun arasına gelip dolar işareti koymamız gerekir. Yani I, I iki, I iki, neresi I iki? Burası. Araya dolar koyacağız. Peki araya dolar nasıl koyacağız? Alt, kontrol ve dörde basıyoruz. Bakın Alt, kontrol dört dediğimde ne yaptı? Sayıyı sabitledi. Bak şimdi düzelecek arkadaşlar. Gördünüz mü? Sayı düzeldi. Prim alır alamaz. Hatta bir adım daha öte gidiyorum. Diyorum ki koşullu biçimlendirmede, bakın onu da yapabiliriz. Neredeydi koşullu? Girişteydi. Koşullu biçimlendirmede der, deriz ki bak küçüktür. Küçüktür. Neden küçüktür? Şuradan e, küçüktür demeyelim. Nasıl diyelim? E, şuraya, şuraya evet. Şuraya diyebiliriz. Koşullu biçimlendir. Küçüktür. Neden küçüktür diyeceğiz arkadaşlar? Neden? doksandan küçük olacak. doksandan şuradan. Küçüktür. Küçük ise kırmızıya boya. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Her halükarda prim alamazları hem kırmızıya boyadık, yani renklendirdik, hem de e, prim alamazı yazdık. Peki şirket sene sonu geldi. Dedi ki ben de vazgeçtim. E, baktım dedi, bu arkadaşları sevdim. Güzel başarıları imza attılar. seksene prim vereceğim dedi. O zaman şöyle yapıyoruz. Buraya seksen dediğimde bakın.
Gördünüz mü? Prim al alamaz kişi sayısını nereye düşürdü? iki kişiye düşürdü. Şimdi e, bunun aynı zamanda pivotta dedim ya iç içe olacak bunların hepsi. Pivotta yine bunu doksan yapalım. doksan yapalım. Prim alanla dedi ki e, şey en üstteki, hatta şuraya gelelim arkadaşlar, bakın. Şuraya seksen dokuz diyeceğim diyorum. Altına doksan diyorum. Gördünüz mü? Alt ne diyeyim? yetmiş yedi. Efendim söyleyeyim. Ne olsun? yetmiş dokuz. Gördünüz mü? Burada kendi içerisinde prim alır, prim alamaz şeklinde değişiyor. Şimdi hemen size güzel bir pivot yapalım. Dedi ki şirket, bunun arkadaşlar düşünün, yedi bin beş yüz kişi olduğunu düşünün. Hızlıca kaç kişi prim alırın e, satış müdürü veya üst yönetici şeyini istiyor. Verisel değerlerini istiyor. Geliyoruz. Ekle pivot table. Diyoruz ki burada yeni çalışma sayfası mı var olan, ya bu sayfadan mı çalışacaksın? Seni başka sayfaya mı göndereyim? Ben diyorum ki sen bana yeni bir sayfa çalışma, çalışma sayfası aç diyorum. Açtıktan sonra bakın temsilciyi buraya alıyorum satırlara. Tamam mı? Temsilciyi buraya alıyorum. Ee, peki şurada tek kural diyor. Tek kural buraya alıyorum. Hatta temsilci şuraya atıyorum arkadaşlar. Bakın yirmi temsilci var. Gördünüz mü? yirmi temsilci. Bunu da diyorum ki prim alanları sayısını bana söyle arkadaşım. Prim alanların sayısını bana söyle. Evet, on üç kişi. Vazgeçtim, prim alan ve almayanları göster dediğimde gördüğünüz gibi on üç kişi prim alıyor. on üç kişi e, burada bir hata var. Evet, on üç kişi, pardon özür. on üç kişi prim alıyor. Şunu işaretlemedik. Prim alamaz. Gördüğünüz gibi yedi kişi prim alıyor. on üç kişi alamıyor. E, toplamı biz istemiyoruz çünkü az sonra bunun grafiğinde hatta bunu dilimleyelim arkadaşlar. Gelelim şurada ekleden dilimleye dediğimizde evet, gördünüz mü? Prim alamaz ve alır şeklinde e, bu şekilde gösteriyor. Burada bir hata var. Düzelteceğiz bunu şimdilik. Bir saniyenizi rica ediyorum. Excel'de bu tip şeyler olabilir. Hiç dert etmeyin arkadaşlar. Şurada toplamı kaldırmamız lazım. Nasıl? Tasarım. Tasarıma geldikten sonra şurada ne diyeceğiz? Kapalı dediğimizde evet. Bu şekilde yedi kişi prim alıyor. on, on üç kişi alamıyor. Bir bakalım aynı hatayı verecek mi? Dilimleyelim. İlginç bir şekilde aynı hatayı veriyor. Peki Biz de ne yaparız? Sütun grafiği yaparız arkadaşlar. Tamam. Bak. Bunu anlamadım. Niye öyle yaptın arkadaşlar? Enteresan bir şekilde. Ne, ne öğrenmiştik? Şunu, şunu e, istediğimiz yöne alabiliyoruz. Grafiklerde bunu öğrendik. Lütfen unutmayın. Alan ayarları dediğimizde bunu geliyoruz. Özür diliyoruz. Şuradan sağ klik, biçimlendir. Burada ben genelde altı alıyorum arkadaşlar. Ve şurayı da biraz uzatıyorum. Sonra nereden bunları yapabiliriz? Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bak burayı dikkat edin. Geliyoruz. Biçime geldikten sonra tasarımda diyoruz ki buraya arkadaşlar. Tamam, ne ekleyeceğiz? Veri ekseni, veri değerlerini ekle diyeceğiz şurada. Veri etiketleri, veri tablosu. Evet. Veri tablosunu etiketle dediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde veri tablosunda etiketleyebiliyor. Veya şuraya geliyoruz. Veri etiketleri dediğimizde bunu bu şekilde bize kazandırmış oluyor. İstediğiniz şekilde bunu da bu şekilde planlayabilirsiniz. Şuraya gelirsiniz. Sayıları da kalınlaştırabilirsiniz. Efendim söyleyeyim. Bu şekilde üzerinde oynayabilirsiniz. Prim alır alamaz da bu şekilde çıkarmış oluyoruz. Yani tekrarlamak gerekirse prim alır alınmaz şeyinde eğer şartını kullanıyoruz. Tek şartımız var. Eğer diyoruz büyükse küçükse büyükse ve eşitse prim alır. Şimdi bakın şuraya eşittir'i kaldıralım. doksana prim vermediğini düşünelim, tamam mı? Bakın şunu da doksan yapalım. Bu şuraya çift tıklayacağız arkadaşlar. Değer, bak gördüğünüz gibi çok değer düştü. Çünkü şuraya doksan var. Bak prim alamaz dedi. Niye? Eşit değil dedik. Yani doksan ve altındakilere prim veremeyiz, veremeyiz diyor. Evet. Eğer tek kuralınız var ise burada eğer eğer'i kullanmanız yeterli. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.